Efendim herkese merhabalar. TradeAll YouTube yayınımıza hoş geldiniz. Ben Perihan Tantuğ. Evet, maalesef dün Borsa İstanbul'da sert bir satış, uzun bir aradan sonra gördünüz belki de en sert satışlardan birini yaşadık. Şimdi biraz gerekçelerin nedenlerini konuşacağız tabii ki. Çünkü Orta Doğu'da da siyasi gerilimi takip ettik dün akşam. Özellikle İran'ın İsrail'e saldırıları ön plandaydı. Tüm gece boyunca bu haber akışını takip ettik. Fakat şöyle, İsrail bizim daha önceden bilgimiz var dedi. O yüzden ölü ve yaralı yok dedi ve bu sabah İran son yapmış olduğu açıklamada saldırıları yeni bir provokasyon olmadığı sürece durdurduğunu açıkladı. Fakat piyasanın diğer endişesi de olası İsrail'in tekrardan İran'a saldırma endişesi. Tabii tüm bunlar olurken piyasa güvenli limanlara akın etti ama tabii ki aklınıza da şu soru işareti var. Peki evet, dün riskli varlıklardan çıkış vardı ama neden dünyada en çok Borsa İstanbul değer kaybetti? Maalesef görüntü o şekildeydi. Tüm dünya endekslerine baktığımızda en çok değer kaybeden borsa oldu. Bugün de çok hafif tepkiler üretmeye çalıştık. Fakat yine başarılı olamadı. Şu an saatler 14.31'i gösterirken Borsa İstanbul tarafına baktığımızda yine %2'ye yakın bir satış görüyoruz ve dün çok uzun bir aradan sonra 200 günlük ortalamanın da altında kapanış yaptığımızı ifade edebilirim. Özellikle bankalar özelinde bugün satış ağırlıkta gibi görünüyor. Çünkü bankalarda da sert bir satış yaşandığını söyleyebiliriz. Tüm bunlar olurken biraz borsa özelinde gidiyoruz ama yanına kur ve CDS tarafını koyduğumuzda CDS tarafı bu sabah 269 baz puandaydı. Yalnızca 1-1,5 puanlık bir yükseliş yaşandığını gördük. Bununla birlikte kur tarafına da sert bir yükseliş olmadı. Yani bu olaylara siyasi gerilime en yüksek reaksiyonu borsanın verdiğini gördük. Şimdi sadece arkasındaki gerekçe dünkü siyasi gerilim miydi? Yoksa gelen PMI verilerinden bilançolara kadar zaten bir zayıflık vardı da Hakan Bey, bu işin bahanesi mi oldu? Aslında oraya değinmek lazım.
Belki hani dün jeopolitik tarafta bu gelişmeler yaşanmasaydı bu kadar sert bir düşüş olmazdı ama piyasada da hani yukarıya gidecek bir istek de yoktu. Hatta benim tahminim hani belki bir dünkü işlemler 9500 seviyelerinde bir denge bulurduk diye düşünüyorum. Ben bu jeopolitik taraftaki gelişmenin dünkü etkisini 100-150 puan kadar daha düşüşe sebep olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü dün biliyorsunuz siz de bahsettiniz, PMI verisi zayıf geldi. Bir ekonomi tarafında bir yavaşlama olacağını bekliyorduk biz. Bu ekonomi tarafındaki yavaşlama tabii ki şirket karlarını olumsuz etkileyecek, özellikle finans dışı kesimlerde bunu öngörüyoruz, tahminler de var. Artı bunun üzerine enflasyon verisi, İTO'nun İstanbul enflasyon verisi, belki işte yarın açıklanacak TÜİK enflasyonuna ilişkin bekleyişleri biraz negatif etkilemiş olabilir. Bunun tahmin ediyorum bir etkisi oldu.
Üzerine de işte bu jeopolitik risk ortaya çıktı ve sert bir satışla karşılaştık. Bu sert satışa dün ve bugün bankalarda yoğun bir şekilde iştirak ediyorlar. Bankalar tarafında da şöyle bir şey var. Aslında onu da hemen siz soruyu sormuşken değineyim. Bankalar tarafında bu haftanın başında, yani 30 Eylül tarihinde BDDK'nın aylık verileri açıklandı. Aylık bülten verileri açıklandı. Biz hani bu veriyi önemsiyoruz. Çünkü piyasada böyle pozitif haber akışı olmadığı dönemlerde bankacılık sektörünün verileri karlara dair iyi bir endikasyon sağladığı için piyasa bunu eğer çok böyle haber akışı açısından zayıf bir dönemindeyse alım ya da satış yönünde değerlendiriyor. Ki bu veri de böyle bir imkan sağladı. Zayıf veri geldi. Yani önce ondan bahsedeyim. Bankalar Ağustos ayında önceki ay seviyelerinde kabaca işte Temmuz seviyelerinde bir kar açıkladılar. Ama Temmuz ayı karları halihazırda zaten zayıftı. Yani Temmuz ayı karlarını Haziran'la kıyasladığınızda kabaca bir %50 azalma vardı bankacılık sektöründe. Dolayısıyla bu zayıf baz Ağustos'ta da devam etmiş oldu. Şöyle bir örnek vereyim. Bu özellikle bu zayıf rakamlar özel sektör bankalarında, yani işte bizim tüm analistlerin takip ettiği 4 tane büyük özel sektör bankası var. Bunlardan birisi yabancı bankalar grubunda Garanti Bankası, diğerleri yerli özel sektör bankalar grubunda. Bu yerli özel sektör bankalarının son 2 aylık net karı ay başına, yani ortalaması son 2 ayın, yani 3. çeyreği isabet eden Temmuz ve Ağustos dönemindeki karları 4,5 milyarda kaldı. Yılın ilk 6 ayında ortalama aylık kar nedir diye bakarsak 14 milyar TL civarında. Yani 14 milyar TL'lik aylık kardan Temmuz Ağustos için 4,5 milyar TL'ye düşmüş oldu. Geçtiğimiz yıl 19 milyardı. Yani zaten bir aşağıya doğru bir eğilim var. Biz bunu görmüştük ilk 6 ayda. Üçüncü çeyreğin rakamları şu ana kadar bunun çok daha altında, çok daha kötüsü sonuçlara işaret ediyor. Burada yabancı özel bankalara dikkat çekmek istiyorum. Oradaki durum biraz farklı. Orada son 2 ayın ortalama aylık karı 16.2 milyar TL gibi oldu. İlk 6 ayın ortalaması 17.2 milyar TL. Hafif bir düşüş var. Ama son ayla birlikte bunu toparlayabilir. Yani yatay bir karlılık da ortaya çıkabilir diye düşünüyorum ben. Hani buradan şuna varacağım. Programa bağlanmadan önce tahminlere baktım. Banka kar tahminlerine baktım. Kendi tahminlerime de, piyasadaki tahminlere de. Yani bu tahminlerin gerçekleşme olasılığı bu verilerden sonra bana göre ciddi anlamda azaldı. Piyasa şu anda yani resmi açıklanan aracı kurumların banka kar tahminlerinde 2023'e göre kabaca eksi artı %5 oranında bir değişim öngörüyor. İstisnalar hariç. Ama ortalamada kabaca bir yataya yakın, hatta hafif iyimser artış yönünde bir eğilim var. Ama benim görebildiğim şu, büyük ihtimalle yerli özel bankalar grubunda karlar bu yıl ortalama %30'lar, belki %30'ların biraz üzerinde azalacak. Dolayısıyla biz bunu bankaların kar tahminlerinde revizyon olarak önümüzdeki günlerde göreceğiz. Biliyorsunuz bankalarda 3. çeyrek sonuçları da bu Ekim ayının son haftasından itibaren açıklanmaya başlayacak. Analiz tahminlerini de kar tahminlerini de 3. çeyreğe ilişkin kar tahminlerini de ay ortasından itibaren görmeye başlarız. Burada dediğim gibi aşağı yönlü revizyonlar göreceğiz 2024 sonuçları için. Şimdilik 2025 sonuçlarını analistlerin ciddi anlamda aşağı revize edeceklerini zannetmiyorum. Ama 2024 karlarında bu aşağı yönlü ciddi revizyonlar geleceği için bankalarda da böyle bir satış gördük diye tahmin ediyorum. Bu satış daha devam eder mi? Daha aşağıya gider miyiz? Hani bana sorarsanız 2025 görüntüsü şimdilik enflasyonun da düşeceğini varsayarsam eğer güçlü görünüyor. Bir noktada buradan bir toparlanma gelir ama o toparlanma gelmeden önce piyasa böyle biraz sanki satış yönünde ya da yatay bir zayıf bir piyasa şeklinde devam edecek gibi görünüyor özetle.
Peki diğer taraftan tabii bankalar cephesini konuştuk. Bir de otomotiv tarafındaki zayıflıktan bahsetmiştik daha önce ve geçen önce Reuters'da bir açıklama düştü. Ardından da Sayın Bakan da açıklama yaptı zaten, haberi nitelendirdi. Chery'nin Türkiye'ye geliyor olması. Hatta imza aşamasında diye Reuters bir son dakika geçti. Ardından Sayın Kacır da evet yani hemen hemen tamamladık gibi dedi buradaki anlaşmayı. Hatta yeni anlaşmalar da gelebilir dedi. Ve bir dalga daha halinde otomotiv tarafına bir satış geldiğini gördük. Özellikle Çin otomotiv şirketlerinin işte BYD başta olmak üzere zaten kesin anlaşma onunla var da böyle kademeli olarak Türkiye'ye giriyor olması hali hazırdaki bize otomotiv sektöründe işlem görenleri nasıl etkiler? Tabii olaya olumlu tarafından bakmak isteyen yani yatırımcılar da olmuş, bana hemen şunu sordular. Neden bunu Doğuş Otomotiv satmasın ki <laughs> diye olayı hemen <laughs> hızlıca olumlu tarafa çekmek ve bardağın dolu tarafından bakmak isteyenler de var ama genel olarak otomotiv sektörünün etkisini nasıl okuyacağız peki bunu Aytuğ?
Yani şöyle, herhalde kendi dağıtım ağlarını kuracaklar.
Hı hı.
Tabii bu yıllar sürecek. Yani Doğuş Oto'nun dağıtım ağını kurması kaç yıl sürdü, Fiat'ın kurması kaç yıl sürdü. Bunların etkileri uzun vadeli olacaktır. Yani Chery'nin araçlarına baktığımız zaman Tiggo vesaireye, ya sanki böyle bir piyasada birkaç daha benzerle Skoda'larla vesaire karşılaştırdığınız zaman bir %40-50 daha uygun gözüküyor aslında. <laughs> Chery'nin araçları da ciddi bir fiyat farkı var gibi. Ki zaten ya bu da olması da doğal yani.
Çinli araç üreticilerinin ilk aşamada şu noktada zaten stratejisi de biraz bu. Ucuza araç satmak, araç parkını artıralım, biraz büyüyelim. Bu şekilde büyümek istiyorlar. Dolayısıyla ilk aşamada herhalde yani Tofaş ve Doğuş Otomotiv tarafında olumsuz bir etkisi olur. Yani daha pazar paylarını azaltacak. Ford Otomotiv tarafında Ford'un işi ağırlıklı olarak ticari araç ve ticari aracın da Avrupa'ya ihraç edilmesi aslında. Elbette ki orada da Puma vesaire aracılığıyla veya Avrupa'dan, Almanya'dan vesaire ithal ettiği binek araçlar tarafında bir rekabet, bir pazar payı kaybı olabilir ama ya Ford'un binek araç tarafında pazar payı zaten %3'lerde. O yani uzun zamandır düşük bir seviyede. Dolayısıyla oraya etki daha sınırlı olur. Bizim de model portföyümüzde duran hisse zaten Ford.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim için şu an büyük bir risk gözükmüyor. Bizim tarafta en büyük risk işte bu Çinli üreticilerin ticari araçlara, ticari araç üretmeleri buralarda bir rekabet yaratmaları olur. O da elbet bir gün gelecek, o da gelecek yani 3 yıla 5 yıla ama bugün değil.
Ama bugün değil diyorsun. Peki bu sabah da zaten otomotiv satış rakamlarını aldık. Onlar nasıl gidiyor? Ve artık burada otomotiv tarafını yorumlayacaksak haber akışından bağımsız olarak artık 3. çeyrek nasıl geçecek? Oraya mı odaklanmak lazım?
Yani bu ayki veri geçen aydan daha zayıftı. 86 bin geldi hafif araç. %12 düşüş vardı yıllık bazda. Geçen aydan daha da zayıftı. Ama yine de 10 yıllık ortalamalara vesaire baktığımız zaman 64 bin 10 yıllık ortalama hala aslında bayağı yukarıda. Ve seneyi de aslında 1 milyondan da oldukça yukarıda kapatacak gibi gözüküyor. Yani genelde tahminler oralardaydı. Dolayısıyla yani zayıflama olsa da hala görece güçlü aslında. Bir baktığımız zaman her şeye rağmen 85 bin Eylül ayı için gayet iyi bir rakam aslında. Ekonomide genel yavaşlamayı düşününce üretimde veya işte kredilerdeki tavanı vesaireyi düşündüğümüz zaman, kredi bulamamayı düşündüğümüz zaman bu her şeye rağmen gayet iyi bir hacim. Onun dışında 3. çeyreklere biraz bakalım. Doğuş Otomotiv'in de Ford'un da yıllık bazda satış hacimlerinde artışlar var az da olsa. Yani işte %2, 3, 4 vesaire gibi. Tofaş'ta %20'nin üzerinde bir daralma var.
Evet.
Üçüncü çeyrekte sonuçlar görece nasıl gelir? Yani Tofaş ve Doğuş Oto'da daralma olur FAVÖK'te. Çünkü yani Tofaş zaten hacimlerden bir daralma yaşayacak. Marjlarda zaten yavaşlama geçtiğimiz çeyreklerde de vardı. Doğuş Oto'da hacimler güçlü kalsa da marjlarda bir normalleşme olacağı için orada da sonuçlar yine zayıf kalır. Ford'da bir şey söylemek zor. Ford'un çünkü Avrupa ihracatı Ağustos'ta çok güçlüydü. %48'lik bir artış vardı. Bir de Ford'un iç pazara şeyi oranı, maruz kalma oranı diğerlerine göre daha düşük olduğu için zaten öyle çok çok yüksek marjlarda yapmıyorlardı geçtiğimiz senelerde. Onların marjı da yüksekti tabii ama yani Tofaş gibi, Doğuş Oto gibi öyle çok aşırı artışlar yoktu orada. Yani içlerinde, yani dördünün içinde, traktörü de dahil edersek dördünün içinde en iyi sonuçlar yine Ford'da gelir. Ama Ford'da kar momentumu olur mu üçüncü çeyrekte çok da emin değilim. Biraz daha hesap kitap yapmamız lazım orada.
Hı hı. Yani aslında otomotiv tarafı için de böyle güçlü bir momentumu konuşmak için belki şu an erken diyorsun.
Erken.
Şimdi bankalar tarafını konuştuk sevgili Hakan Ergün. Bankalarda bir satış var ama aslında piyasada bazı sektörlerin biraz direndiğini görüyoruz. Hatta onlarda hacim artışı görüyoruz. Bir miktar dipten toparlama görüyoruz. Özellikle demir çelik sektörü de burada ön plana çıkıyor. Tabii dünyada bazı metal fiyatları da yükseliyor. Devamını şöyle çok takip etmedik. İki gündür Çin tarafı kapalı ama geçtiğimiz haftadan beri Çin'de teşvik üzerine teşvik geldi mortgage cephesinde ve dolayısıyla burada metal fiyatlarını etkiledi. Sorun burada geçtiğimiz haftadan beri tartıştığımız konu, yani bu fiyatlamalar kalıcı mı, bir saman alevi mi? Bunun içerideki sektörlere etkisi de çünkü önemli. Rotasyon yapmak için doğru zaman mı yoksa trade mi etmeli?
Şimdi baktığımız zaman aslında bizim borsadaki sektörleri hani böyle üç kategoride bunu incelemek mümkün. Bir, işte finansal sektörler var. Banka, sigorta, holding gibi. Bir, yurt içi talep koşulları, faiz koşulları, buna duyarlı sektörler var. Olumlu ya da olumsuz anlamda işte dayanıklı tüketim ya da zorunlu tüketim gibi, gıda gibi. Bir de küresel koşullarda, küresel arz talep koşullarına ve emtia fiyatlamalarına bağlı hareket eden sektörler var. Şimdi ilginç bir tablo. Eylül ayı içerisinde en iyi performans gösteren endekslerden birisi demir çelik sektör endeksi oldu. Hatta getiri sağlayan, yani sektörel bazda getiri sağlayan iki tane sektör oldu Eylül ayında. Bir tanesi gayrimenkul yatırım ortaklıkları, diğeri demir çelik hisseleri. İkisinin de kabaca %6'lık bir getirisi var. Borsa İstanbul %5 gibi bir kayıp göstermiş bu süreç içerisinde. Şimdi burada sizin de belirttiğiniz gibi Çin tarafındaki bu teşvikler özellikle demir çelik, cam bu sektörlerde olumlu etki yarattı. Beklentiyi arttırdı ve biz bu şirketlerde demir çelik, cam, diğer emtiaya ilintili sektörlerde olumlu hareket, olumlu ayrışma gördük geçtiğimiz ay. Bizim beklentimiz hani özellikle küresel anlamda konut piyasası sıkıntılı. Bu sıkıntılar büyük ölçüde de Çin'den kaynaklanıyor. Oradaki konut stoğunun ihtiyacın bir hayli üzerinde olmasından ve atıl kalmasından kaynaklanıyor. Bunun biz şimdilik devam edeceğini öngörüyoruz. Yani bu alınan tedbirlerin burada ortaya çıkmış sorunları kısa vadede öyle kolay kolay çözebileceğini tahmin etmiyoruz. Ya dolayısıyla talep tarafı Çin kaynaklı olarak bu emtia bazlı sektörlerde bir süre daha zayıf kalabilir. Hani bu neyi etkiliyor? Özellikle işte konut tarafındaki bu atıl üretim bir süre demir çelik talebinin, cam talebinin zayıf kalmasına neden olabilir diye düşünüyoruz. Ama diğer taraftan da bu sektörlerde uzunca bir süredir, yaklaşık 3 yıldır, 2 ya da 3 yıldır devam eden bir zayıflama var. Yani fiyatlama olarak da bir zayıflama var. Bu nedenle gitgide bu sektörlerdeki hisseler yatırımcının ilgisini çekiyor. Bize de sıkça sorular geliyor. Hani bu seviyelerden girilir mi diye. Ya biz şu anda çok net olarak hani Çin tarafına bakarak, Çin tarafındaki gelişmeleri değerlendirerek buna çok kuvvetli bir olur, buradan girilir cevabı veremiyoruz. Ama hisse senetleri uzun vadeli, daha uzun vadeli beklentiler dikkate alındığında gitgide zayıfladığı için artık aşağı yönlü riskler de azaldı. Yani dolayısıyla portföyler içerisinde yatırımcılar eğer düşünüyorsa bu sektörleri yavaş yavaş buralarda da bir pozisyon açabilirler diye öngörüyoruz. Henüz model portföye koymadık. Model portföye koymayı şimdilik değerlendirmiyoruz. Ama yavaş yavaş fırsatlar oluşabileceğini de değerlendiriyoruz. Böyle cevaplayayım bu soruyu. Burada en önemli etken, yani bu sektörlerin toparlanmasında en önemli etken Çin tarafı ve Çin'deki konut probleminin bir şekilde çözülmesi olacaktır. Ama bu da kolay kolay çözüleceğe benzemiyor şimdilik.
Peki bu durumda endeksteki bu geri çekilmeler uzun vadeli düşünen yatırımcılar için bir o zaman yani portföyde ağırlık arttırmak için fırsat mıdır size göre?
Ya şöyle, burada şeyi bir tarafa bırakıyorum. Jeopolitik riskleri bir tarafa bırakıyorum. Bir de küresel piyasalarda şey de var. Hani uzun süredir rally yapan bir Amerika tarafı var.
Hı hı.
Küresel piyasalarda endeksler de belirli seviyelere denk geldi. Ve biz maalesef bu şeye çok yoğun bir şekilde iştirak edemedik.
Evet.
Küresel piyasalar yukarıya çıkarken bu ralliye çok yoğun bir şekilde iştirak edemedik. Ben ikiye ayırayım yine bu soruya ilişkin cevabımı. Bir, iç dinamikler tarafından bakalım. İç dinamikler tarafında işte enflasyonun düştüğü bir tablo göreceğiz muhtemelen önümüzdeki 6 aylık süre içerisinde. Bu özellikle finansal sektörlerin veya faize duyarlı sektörlerin olumlu ayrışmasına imkan sağlayacak. Borsa çarpanlarına baktığımız zaman borsa çarpanları da hani iskontolu seviyelerde ve bu süre içerisinde bizim CDS seviyelerimizde olumlu gelişiyor. Borçlanma, yurt dışından borçlanma maliyetlerimiz düşüyor. Eğer Yabancı yatırımcı Türkiye'de kalıcı olarak risk priminin düştüğüne ikna olursa buradan bir yabancı girişi bekleyebiliriz. Tabii küresel koşulların sakin kalması, destekleyici olması koşuluyla. Bu anlamda ben borsa tarafında hani bizim zaten Eylül ayı başında çıkardığımız strateji raporu da bu doğrultuda yazılmış bir rapordu. Yaklaşık olarak da bir 14 binler, hatta 14 binin üzerinde bir 12 aylık endeks hedefini ortaya koymaktaydı. Dolayısıyla hani bu anlamda evet, piyasa bu potansiyeli değerlendirmek için hisse senedi yatırımı yapılabilir diye düşünüyor, söylüyorum. Ama diğer taraftan küresel koşullara baktığımız zaman özellikle bizim bu küresel piyasalardaki global ralliye iştirak etmemiş olmamız bence bazı riskler çıkarabilir önümüzde. Çünkü bu piyasalarda da hani belirli noktalarda kar satışları olacaktır. Hatta hani bazı piyasalar için aşırı değerli yorumları da yapılıyor. Yani burada kar satışları gelirse mutlaka ama mutlaka bunun bize yansımaları olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu anlamda da hani daha ziyade yurt dışı taraf ve bu piyasaların değerlenmiş olmasından kaynaklanan bir baskı da görebiliriz. Ben açıkçası yine dengeli bir portföy yapısıyla 2025'e girilmesi öneririm. Yani portföyler içerisinde hisse senedinin ağırlığının 1/3 civarında olması şimdilik makul gibi görünüyor. Ama hisse senedi tarafında bence 2025 eğer her şey yolunda giderse, yurt içi ve yurt dışında her şey yolunda giderse iyi fırsatlar barındırıyor. O net.
Tabii ceteris paribus diyoruz çünkü jeopolitik riskler açısından gerçekten artık dünyada yarın nasıl bir sabaha uyanacağımızı maalesef bilemiyoruz.
Evet.
Tabii her şeyin iyi gitmesini temenni ediyoruz. Bu sabah ulaştırma tarafında biraz Türk Hava Yolları aslında Aytuç direndi. Yani piyasayı da tutmaya çalıştı. Fakat tabii tek başına o yeterli olamadı. Şimdi az önce baktım o da eksiye geçmiş. Tabii petrol tarafı şu an tepki veriyor bu olaylara. %1,60'lık mesela Brent'e de bakıyorum, orada yükseliş var, 75,5 dolara geldi. Şimdi hem bu yaşananların ulaştırma üzerindeki etkisini konuşalım. Hem de Türk Hava Yolları'ndaki bir süredir süregelen zayıflığı konuştuk ama en kötüsü geride kalmış olabilir mi? Yani 3. çeyrekte artık yeni bir hikayemiz olur mu orada?
Üçüncü çeyrekte FAVÖK'te dolar bazında büyüme olacağı konusunda emin değilim. Hatta yine daralma olabilir. Çünkü bilet fiyatları mesela Pegasus'ta üçüncü çeyrekte daralmaya başlamıştı. THY'de dördüncü çeyrekte. Dolayısıyla THY'de biraz daha yüksek bir baz var. Yani Pegasus mesela yıllık bazda EBITDA'sını artırabilir. Hele bir de petrol fiyatlarının da düştüğünü düşündüğümüz zaman Pegasus'un bazı daha uygun buna. THY'de dördüncü çeyrek görece daha güçlü olur diye düşünüyorum. Hani artık orada EBITDA tarafında, FAVÖK tarafında bir kar momentumu başlayabilir. Hem görece düşük bir baz var, daha uygun bir baz var. Hem de petrol fiyatları Düşmüş durumda. Yani orada onların beklentisi bizim beklentimiz de 85 dolarlar civarıydı. 75,5'a çıkmış olması da çok büyük problem değil. Yine dediğim gibi beklentilerin altında sonuç olarak. Dolayısıyla orada TY'de biraz daha dördüncü çeyreğe bakacağız gibi ama o da zaten hani büyük bir çeyrek olmadığı için tepki çok büyük olmayabilir. Ama önemli olan bir momentumun başlamış olması. Yani 2025 için de bize daha iyi bir sinyal verir. 2025'te oranın hikayesi biraz daha, TY'nin hikayesi biraz daha 2025 olacak gibi gözüküyor.
Peki o zaman bu durumda hala Türk Hava Yolları Pegasus'a göre daha avantajlı diyebiliyoruz o zaman, değil mi?
Kâr momentumu olarak Pegasus çok güçlüydü. Üçüncü çeyrekte de güçlü olacak ama biz orada değerleme olarak biraz daha TY'yi tercih etmiştik. Ama son dönemlerde bir bakıyorum Pegasus'ta 230'lara mı düşmüş? 229'lara düşmüş.
Evet.
Burada da eğer biraz daha geri çekilecekse en azından kısa vadede onu tercih edebiliriz. Ya orada 320 lira hedef fiyatımdan oldukça eminim. Çünkü gelen son sonuçları da biraz koydum. Petrolü vesaire de koydum. Yani biraz daha yukarı gidebilir ama orada bizim zaten tahminlerimiz oldukça güçlü marj tarafında. Yani 320 lirayı düşündüğümüz zaman orada da bir upside çıktığı zaman o da tercih edilebilir. Biraz daha geri çekilmesi lazım ama.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum sevgili Aytunç Uz ve Hakan Ergün verdiğiniz değerli bilgiler için. Bu arada eklemek istediğiniz bir şey varsa son olarak Borsa İstanbul için. Evet, bugün %2'lik satışla 9200'lerin üzerindeyiz. Ama biraz burada jeopolitik riskler ön planda olduğu sürece çok kısa değil, biraz daha uzun vade bakalım. Bir de enflasyon tarafını görelim dediniz. Değil mi? Bu notlarla bitirelim o zaman. Ama sesinizi alamadık.
Pardon, duyulmadı mı sesim?
Ah, şimdi geldi.
Şimdi doğru, yani katılıyorum sizin bu görüşlere. Piyasanın böyle hani bir miktar satış baskısının yoğun hissedildiği günlerde belki hikaye oluşturmak güç oluyor. Ama hani ben eğer içeride bu ekonomik programın özellikle enflasyon tarafındaki olumlu sonuçları ortaya çıkmaya başladıkça eğer dış tarafta yardım ederse borsanın yine tekrardan bir yükseliş eğilimine gireceğini tahmin ediyorum. Bir de şu bilgiyi verelim. Sizinle paylaşmıştık bu program öncesinde. Endeks uzun bir süredir 200 günlük ortalamasının altında kapanış yaptı dün. Hani en son ben görebildiğim kadarıyla siz de hatırlattınız galiba 2023 Mart'ında ve o da kısa süre Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle kaldı demiştik. Yani bu 200 günlük ortalamalar aslında kuvvetli, yani şey olarak yatırımcının maliyetlerini kontrol edebilmesi açısından ben o açıdan da baktığımda hani iyi yerlere gelmişiz gibi görünüyor bence. Artı bir de dolar bazlı endeks seviyesine baktığımda o da zirveden dolar bazında %22-23 kadar gerilemiş görünüyor. Hani tüm bunları alt alta yazdığımızda eğer küresel konjonktür izin verirse bence bu seviyeler iyi seviyeler. Ama bu ne kadar sürede realize olur?
Önümüzde daha küresel anlamda riskler görür müyüz? Tabii bunları tahmin etmek güç. Ben bu nedenle hani portföyümde yine temkinli bir şekilde hisse senedi biriktirirdim bu seviyelerden diye söyleyeyim özetle.
Evet, umuyoruz tabii ki 200 günlük ortalamanın altına çok uzun soluklu tabii ki vakit geçirmeyiz diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık verdiğiniz değerli bilgiler için. Efendim önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Daha güzel bir endeks seviyesi umarım sizleri burada karşılamak <laughs> nasip olur diyelim. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.